Bir kaybın, bir yasın kuşaklar arası aktarımıyla ilgili de soru sormak isterim ben mesela. Son zamanlarda böyle bilimsel olmayan yöntemler de çok popülerleşti bu anlamda. Örneğin işte aile dizimi gibi.
Hı hı.
Yani biz çok işte atalarımız ya da kuşaklar önce dedelerimiz kayıp, bir travma, bir yas yaşadılar, çözemediler. Onlar bugün aktarıldı bize ve biz bugünden çözebilir miyiz? Yani burada kuşaklar arası aktarımı nereye koymalıyız kayıp ve yası konuşurken?
Evet. Şimdi şu bilinen bir psikoloji bilgisi aslında. Üst kuşaklarda yaşanan travmatik bir olay, kayıp da buna dahil, bir şekilde o sistem içerisinde, aile sistemi içerisinde bir yer eder. Ve söze gelmese de o ailenin davranışı, tutumu, yaşam biçimine etki eder ve sözsüz bir biçimde sonraki kuşaklara da aktarılır. Kaybedilen bir şeyin yoksunluğu, bir bu cinayetse ya da ne bileyim dehşet uyandıran bir şeyse elbette ki o aile sistemi içerisinde bir etkiye neden olur ve bu etki de sonraki kuşaklara aktarılabilir. Savaş sonrası mesela olan şeyler ya da soykırım gibi durumlarla karşılaşılan, ayrımcılıkla karşılaşılan ailelerde o kayıplar ya da e, travmatik şey aktarılır. Bu bildiğimiz bir psikoloji bilgisi.
Hı hı.
Çünkü sonuçta bu kayıp bir atmosfer oluşturur aslında. Bir psikolojik atmosfer oluşturur ve sonraki kuşaklar da bu psikolojik atmosfer içerisinde büyür ve bu kayıplar ya da yas süreçleri bir şekilde alt kuşaklara da aktarılabilir. Bu bildiğimiz psikolojik bir gerçek. Burada problem bu psikolojik gerçekliğin nasıl ele alınacağıyla alakalı bir şey.
Evet.
Yani genelde bazı terapi tırnak içerisinde iyileştirme, şifalama gibi isimler alan yöntemlerin şöyle bir hatası var. Bir psikoloji bilgisini alıp, bir psikiyatri bilgisini alıp bu bilgiyi aslında çok da sınırları belli olmayan yerlerde kullandıklarında ve bu bilginin her kilidi çözen bir anahtarmış gibi değerlendirildiğinde ve her şeyin bununla açıklanmaya çalıştığında problem ortaya çıkıyor aslında. Aile diziminin sıkıntısı bu. Evet tamam, üst kuşaklardaki bir travma alt kuşaklara aktarılabilir. Ama her şeyin nedeni de bu değildir. İkincisi, aktarılırsa bunu nasıl çalışacağız? Bu da önemli bir nokta. Bunu kurgusal bir aktarım şeklinde çalışmak çok uygun değil aslında. Genel terapi ilkeleriyle çalışmak gerekiyor. Yani nasıl yaşantısına etki etmiş olabilir? Tarz aile dizimi grup çalışmalarında gördüğümüz şey şu: bir kurgu gerçekleştiriliyor. Kişi kendi öyküsünü anlatmaktan ziyade orada evet buldum, senin şöyle bir şeyin var, git şimdi onunla konuş gibi öykünün kurgusal bir yerde gerçekleştirildiği.
Bir tiyatro sahnesi gibi gerçekten öyle.
Evet ve her şeyin buna şey yapıldı ve kişinin kendi hayatında belki bazen olmayan bir travmayı varmış gibi sunulduğu, bazen olan bir travmanın açıldığı ama buna ne yapılacağını bilinmediği bir yöntem.
E, olduğu için tehlikeli bir yöntem. Ama gerek özellikle psikodramada, grup terapilerinde, işin ehli kişilerle, üst kuşaklardan gelen, isminde bazen kuşak aşkın aktarım deniliyor, bazen kuşaklar arası aktarım deniliyor.
Hı hı.
E, çalışılabilir temel konulardan biri. Sonuçta o atmosfer üst kuşaklardan alt kuşaklara, alt kuşaklardan daha sonraki kuşaklara bir şekilde aktarılıyor. Buna sen de tanık oluyorsundur mesela. Örnek veriyorum, göçmen ailelerin aile yapılarındaki farklılıklar ya da bir yerde bir kan davası varsa onlar bir yere göçmüşlerse ya da bir cinayet varsa ailede ya da istenmeyen bir ölüm varsa, bir kadın töre cinayeti gibi bir şey varsa bunlar hem konuşulmayan, saklanılan bir yerde olabiliyor ve o etki aslında o rafa kaldırılmış olan şey orada kapsüle bir şekilde durup aynı bilinç dışına itilme gibi o aile sisteminin, o toplumun bilinç dışında bir yerde şimdiyi de etkileyebilir.
Tabii ki.
Bunun uygun terapi yöntemleriyle çalışılması gerekebilir ama tüm sorunların nedeni de bu olarak değerlendirmek mümkün değil.
Tabii ki bireysel sorumluluğu da çok dışlar zaten. Biz kendi davranışlarımız, kendi bilişsel düşünce dünyamız içerisindeki sorumluluğu da bir kenara bırakmış oluruz orada gerçekten. Geçmişte şunlar şunlar yaşandığı için ben bu sorunları yaşıyorum gibi tek düze insanın bu kadar karmaşıklığından uzak bir önermesi var çünkü bu bakış açısının. E, bu da başlı başına zaten hem zayıf hem de e, zarar verici ve kişiyi yanlış yönlendirici olabilir.
Evet, yani olmayan bir travmanın varmış gibi değerlendirilmesi ya da var olan bir travmanın açığa çıkarıldığında bununla ne yapılacağının bilinmemesi önemli. Burada onun için belli bir çerçevede kuşaklar arası aktarımın ele alınması önemli.
Evet.
Bu travmatik olay açığa çıktığında da bununla ne yapacağına dair elimizde gerçekten profesyonel anlamda bir yol haritasının olması önemli.
Hı hı.
Öteki türlü bu şuna benzer. Bir şeyi, bir yarayı açtın, o yara kanamaya devam ettikten sonra daha komplike bir hale gelebilir, enfekte olabilir.
Hı hı. Enfekte olabilir.
İyileşmesi çok daha zor bir hal alabilir.